Şimdi Yağız'la parka geldik, yarışacağız değil mi babacığım? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ben kayacağım.
O ne?
O neymiş? Bu neymiş? Saz çalıyormuş. Gel. Ben kayacağım şimdi. Nereden çıkacaktın sen? Gel bakalım, ben kayacağım. Önce ben kayacağım. Önce yarışacağız. Hadi bakalım, ben kayacağım. Buradan çıkıyorsun. Çık bakayım babacığım.
Ben kayamam.
Şuraya çıkalım. Şurada, şurada, şurada.
Gel buradan dönüyorsun. Gel bakalım. Oradan değil, buradan. Buradan Yağız. Buradan çıkacağız. Gel. Gel babacığım.
Sen tırman boş ver.
Bekle bir saniye, ben seni çıkartacağım.
Dur dur şimdi.
Şuradan, şuradan kayalım gel. Hayır, hayır, hayır. Anne gidiyorum ben. Baba, baba.
Şimdi kay, tamam mı babacığım? Yağız kay babacığım oradan hadi. Yağız gel babacığım.
Geleceğim.
Geliyorsun. Hop. Ters kaydı Yağız. <laughs>
Geldim.
Geldin. Şimdi nereden kayalım?
Yine. Yine.
O zaman gel. Önce ben kayacağım. Hadi yarışalım.
Sen kay.
Nereden gidiyorduk? Buradan, buradan, bur. Geç bakalım oradan. Buradan çıkıyorsun. Buradan çıkıyorsun babacığım.
Ya kaydıraktan kayan çocuklar. Kaysanız da buradan kayın da inin Azra bak. Buradan kayın. Çok korkuyorum. Anne ben çok korkuyorum.
Gel bakalım babacığım.
Gel. Yusra. Azra.
Kay babacığım. O tarafa git, kay, düşme. Hadi kay babacığım. Şimdi Yağız geliyor. Hop, ters kaymış Yağız. Zıplayalım mı?
Zıplayalım.
Ben zıplayacağım.
Sen zıplama.
<laughs>
Ben zıpla. Hadi zıpla.
Nerede zıpla? Koş bu tarafta gel. Yavaş, düşmeden koşuyorsun. Bak bo- boşmuş o da. Hadi kim yakalayacak? Ben zıplayacağım önce. Yavaş, düşmüyorsun. Bekliyorsun abi zıplasın, sen de zıplayacaksın.
Zıpla babacığım. Oy oy. Şimdi öbürüne gidelim mi? Ben gideceğim. Şık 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 şık. Ben gideceğim. Şimdi öbürsüne gidelim hadi. Koş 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 koş, ben yakalayacağım seni be. Ben yakalayacağım seni. Bekliyorsun, burada bebek varmış. Zıpla babacığım. Ben mi zıplasam acaba? Şimdi beraber yarışalım mı? Kim önce kayacak? Kim kaysın? Koş bakalım. Altından geçiyorsun. Kafanı eğiyorsun. Gel. Koş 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 koş. Gel babacığım.